Gazete Magazin'den herkese merhaba. Özel röportajlar ve hiçbir yerde olmayan görüntülerle karşınızdayız. Gündem yoğun, hızlıca başlıyoruz. Magazin dünyası bu hafta acı bir kayıp yaşadı. 6. kattaki evinin balkonundan düşerek hayatını kaybeden Güllü dün son yolculuğuna uğurlandı.
Ya Türkiye'mizin başı sağ olsun, mekanı cennet olsun, ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Biz aynı yerde sahne alıyoruz zaten. Sevgili Çağrı Bey'le patron, yani mekan sahibiyle konuştuk. Zaten düşmeden bir saat önce konuşmuşlar. Hangi şarkının çıkışı, işte tanıtım afişi, hepsini konuşmuşlar. Herhangi bir sıkıntı, sorun yokmuş zaten. O da bir saat sonra oldu.
Rap dünyasının sevilen isimleri Yener Çelik ve Killa Hakan gözyaşlarına güçlükle hakim oldular.
Çok üzgünüz. Yani üzgünden de daha üzgünüz. Çok iyi bir insandı. Bu Türkiye tarihinde arabesk çapında 10 tane top 10 varsa o da içindeydi yani. Çok büyük bir sesi. Çok üzgünüz. Ne diyeceğimi daha bilemiyorum. Gerçekten ağlamamak için çok zor tutuyoruz kendimizi yani. Çok iyi bir insandı yani.
Güllü ile aynı mekanda sahneye çıkan Kobra Murat yaşadıklarına inanamıyordu.
Çok hayalleri vardı, çok hedefleri vardı. 20 senelik dostum. Ortanca oğlum ona hala der. Allah daha çok sevmiş. O bir kanatsız melek. Benim evlatlarıma bile hala oldu. Evlat fedakarı, torun fedakarı, insan fedakarı. Böyle bir şey olamaz. Roman müziğinin kraliçesi gitti. Arabesk'in kraliçesi gitti. Tüm sevenlerinden dualar bekliyoruz. Evlatlarına sabırlar diliyoruz. Sevenlerine sabırlar diliyoruz. Allah rahmet eylesin diyecek kelime bulamıyorum. O bir melek. Melek olarak inşallah bizi öteki dünyada da karşılasın. Allah rahmet eylesin.
Bu talihsiz olayı nasıl öğrendiniz efendim?
Başımız sağ olsun. Ben işte gece saat 1'de falan sahnem bitti. Eve geldim. Lavaboya kalktım. Aynı akşam. Baktım çocuğun şeyini gördüm orada. Elim ayağım titredi. Karımı falan uyandırdım. Sabahladım.
Oğlu Yağız güçlü durmaya çalışıyordu. Gözyaşlarını içine akıttı.
Sanat camiasının kıymetli ismi, değerli ismi Güllü Hanımefendi'yi bugün sonsuz ebediyete uğurluyoruz. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Çıkmış olduğu mukaddes yolculuğu Rabbim hakkında hayırlı eylesin inşallah.
Annesi gözünün önünden balkondan düşen Ülkem acıların en büyüğünü yaşadı.
Güllü'nün kızı Ülkem'in babasına sarılıp haykırışları yürekleri dağladı.
Baba! Annem gitti baba!
Annesinin tabutuna son kez sarılan Ülkem baygınlık geçirdi. Olay sonrası ifadesi alınan kızı Ülkem'in "Annem roman havası eşliğinde oynuyordu. Alkollü olduğu için bir anda dengesini kaybedip evimizin açık olan camından aşağıya düşerek öldü. Kendisini itmek kesinlikle söz konusu değil" dediği öğrenildi.
Herkes onları merak ediyor, herkes onları konuşuyor. Şimdilerde dizileriyle gündemden düşmeyen ünlü isimlerin ekrana nasıl çıktıklarını biliyor musunuz? İşte Sinem Ünsal'dan Ozan Akbaba'ya, Selahattin Paşalı'dan Özgü Namal'a ünlü isimlerin ilk rolleri.
Önceki gün bir davetteydi Rabia Soytürk. Modacı Raşit Bazıbağlı'nın kreasyonunu inceledi, moda aşkını anlattı.
Her şey mükemmel görünüyor, çok klas görünüyor. Yani ben de burada olmak istedim. Yeni gezeceğim, yeni göreceğim ama gördüğüm kadarıyla gayet başarılı gözüküyor.
Zor geldim ilk önce setler tekrardan.
Yo, hayır, çok özlemiştim. Bolca da tatil yaptım. Çok süper de, çok başarılı da bir ekiple beraber bir araya geldim.
İstanbul borsası gibi inişli çıkışlı aşk hayatına geliyor söz. Samet Vuruşan'la 15 gün önce ayrılmışlardı. Bu kez kesin ayrılık deniyordu ama galiba yine dayanamamış barışmışlar.
Bir ayrılık bir barış yaşandı aslında baktığımız zaman. Buradan başlayalım. Ayrılık neden oldu? Herkes evleneceğinizi beklerken bir anda ayrılık haberi gelmişti.
Ben bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum.
Barışma oldu mu?
Bu konuyla alakalı, yani ilişkiyle alakalı konuşmak istemiyorum. Bu konuyla alakalı, burası da yeri değil zaten.
Çok katı bu konuda. Belli ki yanlış bir söz söyleyip barışı zedelemek istemiyor güzel oyuncu.
Barışma Haberleri çıktı.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Bu konuyla hayır, hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Barışmadı diyebilir miyiz o zaman?
Hiçbir şey demek istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben kendim bunu yapıyordum ondan sonra ve dedim ki neden bunu paylaşmayayım hanımlarla, neden dedim yani. Gerçekten yapıyordum. Yani bulaşık makinesini boşaltırken eğiliyorum, eğilirken squat yapıyorum yani. Hani yaptığım bir şey olduğu için.
Yani diyorsun ki sevgili Ebru.
Dağda yaptım, denizde yaptım, <laughs> havada karada.
Hadi o zaman bize şöyle üstündeki mini şık elbisenle havalı havalı pozlar ver de şarkın Serdar'dan gelsin.
Çok para harcar mısınız?
Yok. Giyime kuşama çok değil, çantaya ayakkabıya <laughs> biraz daha harcayıp konuşuyorum.
Bedri Bey bu konuya ne diyor özellikle çanta konusunda?
O benden beter, o yüzden hiçbir şey diyemez o konuda. Benden daha çok para <laughs> harcıyor giyime.
Aa, eşini şikayet etti. Evin süslüsü mü yoksa Bedri Bey beyefendi?
Şimdi evde tek kadın olduğum için süslü benim ama bence Bedri o konuda herkesi geçer. Çok daha takıntılı işte şu şeyi, mendili, kravatı, işte ceketin astarının içi falan gibi.
Yeni sezon için dizilere henüz imza atmamış. Hayalindeki rol olan psikopat rolünü bekliyormuş.
Bir psikopatı canlandırabilir miydi?
Psikopat olabilir. Bu suratın <laughs> altında bir psikopat olabilir. Neden olmasın?
Veya şizofrenik.
Hepimizin içinde var bir parça. Olabilir tabii yani öyle rolleri oynaması çok daha zor ama keyifli.
Psikopat demişken tatsız bir konu ama madem açıldı mevzu soralım soruyu. Var mıdır özel hayatında psikopatlık huyu?
Hepimizin içerisinde vardır dediğiniz bir parça ama.
Var bir kötü tarafımız, bir ters tarafımız var tabii ki.
Pelin Karahan'ın psikopat olduğu taraf ne tarafta? Neresi?
Görmek istemez. <laughs> Yok öyle çok ortaya çıkarmam öyle tarafı da.
Bedri Bey'e mi soralım bunu?
Herkesin tabii böyle bir bam teline basıldığı, eh dediği bir yer. Bak ses nasıl yükseldi. <laughs> Öyle bir taraf var ama genelde öyle hiç o tarafımı gösteren bir insan değilim.
Pınar Altuğ, onun nasıl acaba alışverişle arası?
Kıyafete çok para harcamam ama aksesuar, mücevher, çanta, güzel bir ayakkabı severim.
Pelin Karahan eşini çok para harcamakla itham etmişti. Pınar Hanım'ın evinde de parayı su gibi harcayan bakın kimmiş.
Aslında böyle hesaplayınca Su'nun dolabı benden büyük.
Size çekmemiş yani.
Ama benim dolabım tabii ki daha kalabalık. Çünkü şimdi ben kendim bildiğim günden beri bedenim yaklaşık aynı. Yani birazcık kilo alıyorum, birazcık kilo veriyorum ama kıyafetlerim ya dar geliyor ya bol geliyor ama oluyor. Ve ben biraz da kirli çıkayımdır. Çünkü mesela böyle çok severek giydiğim parçaları saklarım.
Yağmur Bey'in nasıl giyim kuşamla arası?
Yağmur'un iki kapağı ve bir çekmece dolabı var. Benim de bir çekmece dolabım var. Oraya kadar eşitiz. Onun iki kapağının karşısındaki iki kabaktan hariç bir de böyle bir U var bende. Çok da değil ya.
Bu arada yüzünde gözünde yine sıfır makyaj. Yüksek özgüvenini anlatıyor Pınar Altuğ.
Benden ne zaman ne fotoğraf geleceği belli değil. Filtre kullanmam. Birçok şey yapmam. Adam gibi makyaj yapmam.
An itibariyle yine ayağında o dünyada sadece birkaç starda olan 160 bin liralık pabuçlar.
Ayakkabılarınız çok konuşuldu. Dünya ünlü starların sadece giyebildiği ve Türkiye'de de galiba tek sizde var bildiğimiz kadarıyla. Neler söylemek istersiniz?
Yani bilmiyorum Türkiye'de giyen oldu mu ama ben çok severek bir yurt dışı seyahatinde aldım. Burası çok dünyaca ünlü bir markanın gerçekten ama benim hani çok takip ettiğim ve sevdiğim bir marka. Belki Türkiye'de hani çok görülmediği için bu kadar büyütüldü diyeyim. Bu da bir sanat eseri.
Evet, çok başarılı.
Yani bence evet, yani belki herkese hitap etmeyebilir.
Şafak Sezer ve eşi Esra Sezer. Henüz 40 olmadı ama bir çeyrek asırı devirdiler aynı yastıkta.
Yemeğimizi yedik. İşte 25. yılımız, onu kutladık.
Çeyrek asır demek.
Çeyrek asır bir evlilik yıl dönümünde çeyrek asırı devirdik.
Maşallah diyelim.
Allah nice nice diğer çeyrek asırlara inşallah.
Şafak Bey jilet gibi giyinmiş, çok şık görünüyor.
Şıklığımdan da hepsi çok yok ya, ucuz malzeme.
Anlaşıldığı gibi. Ucuz. <laughs>
Eşini 25. evlilik yıl dönümlerinde uzak doğu yemekleri yiyecekleri bir mekana getirmelerinin özel anlamı var mı?
Neden uzak mutfağı seçtiniz bugün için?
Çok seviyorlar.
Hı hı.
Ben daha çok kebapçıyım ama işte bugün kıramadığımız için hanımefendi ne diyorsa olacak.
Mazide kalan 25 yılı özetlemek icap ederse nasıl özetler acaba Şafak Sezer?
Yeniden dünyaya gelseniz aynı şekilde mi olurdu tercihiniz? Yine aynı şekilde evlenir miydiniz?
Bu kadar iyi giden bir şey, mutlu mutlu bir yuvamız varken başka bir şey tercih etmezdim herhalde.
Böyle özel bir geceye özel bir hediye yakışır değil mi? Ne aldı acaba Şafak Bey eşine?
25. yılı özel bir hediye geldi mi Şafak abi?
Yok be.
Yapmışsındır sen.
Vallahi.
<laughs>
Ya hediyemiz yemek. Başka bir şeyimiz yok açıkçası.
Uzak Doğu mutfağı.
Uzak Doğu mutfağı.
Yani doydun mu abi bu akşam?
Vallahi doydum bak. <laughs> Mantı yedim bol bol.
Bu arada görmeyeli nasıl da zayıflamış Şafak Sezer. Resmen içinden bir şafak eksilmiş sanki.
Kilo veriyorum.
Spor, diyet.
Performanslı bir şekilde, azimli bir şekilde sadece yürüyerek ve küçük ağırlık çalışarak yani. Başka hiçbir şey yapmıyorum abi. Boğazımdan da kesmiyorum ama yürüyüşümü yapıyorum. Yaklaşık bir saat yürüyorum. Yetiyor bana.
Gazete Magazin, ünlüler dünyasında son 24 saatte yaşanan haberlerle devam ediyor.
Şükrü Özyıldız çıkıyor karşımıza. Yazın bitmesini istemiyor gibi beyazlara bürünmüş baştan aşağı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ekrana dönüş heyecanı yaşıyor ünlü oyuncu.
Şimdi teaser çekimlerine başlayacağız. Yani çok sürmeden de artık sete çıkacağız. Son provalar bitti çünkü.
Şükrü Özyıldız yeni rolü için öğrencilik günlerine dönmüş resmen.
Hepimiz at, kılıç, ok, tarih dersi, sonra yani bu gibi tam karakter için o dönemin craftı olan eğitimler aldık.
Pembeler içindeki Sıla'yla devam edelim renkli turumuza. Sahne öncesi pek bir sportif Sıla.
Pek alışık olmadığınız renklerde ben.
Yok, gayet de güzel bir renk ve bayağı bir uğraştınız mı bu rengi seçerken, giyimi seçerken?
Yok hayır, direkt
Kaç dakikanız aldı?
2,5-3.
Sezonu Barbie olarak açtık diyebilir miyiz pembe renginden dolayı?
Ay hiç öyle Barbie Barbie hiç o tarz değilim ben.
Sezonun Barbie'si Sıla diyebilir miyiz?
<laughs> Hiç o tarz değilim. Sadece gerçekten vaktiyle aldığım ve hiç giymediğimi fark ettiğim, hadi bugün de böyle olsun falan deyip giyip geldiğim bir şey yok.
Derin sözlerin, akılda kalan şarkıların yaratıcısıdır Sıla. Gönüller bir olsa da kasaları ayrıymış. Sıla laf arasında itiraf ediyor.
Onun cebinde kaç para var, benim cebimde kaç var hiç bilmeyiz biz bu konuları ve hiç konuşmayız. Ben hiç tasvip etmem, o da hiç tasvip etmez. O kaşesini bile bilmiyorum. <laughs>
Neredeyse 5 senedir birlikteler. Ufukta bir nikah yok mu?
Şimdilik düşünmüyoruz, çok iyiyiz. Hatta yani süper arabesk bir yerden de kalbimizden nikahlıyız falan diyoruz.
Oo.
<laughs> Öyle bir düşüncemiz yok.
Buradan bir şarkı çıkar ya.
Yani bana çıkmaz bence. <laughs> Düşünmüyoruz. Nikah şahitliği bayağı iyi.
İstanbul gecelerinde turlamaya devam ediyoruz. Bakın burada hangi kayıp ünlü var?
Sizi bekliyoruz Mert Bey.
Evet Mert Bey, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsınız Mert Bey?
Abi ne yapıyoruz?
Nasıl gidiyor? 2 dakika hemen konuşalım ya, hemen
Bu ne lan? Yok yok,
Evet, uzun zamandır da
kaçmayın.
konuşacak.
görmüyoruz sizi. Hemen kısa bir konuşalım.
Evet.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Set hayırlı olsun.
İyiyiz, her şey yolunda.
Mert Ramazan Demir. Hem ünlü hem yakışıklı hem çapkın.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Set hayırlı olsun.
İyiyiz, her şey yolunda.
Nasıl gidiyor çekimler?
Ya yolunda. Neye cevap vereceğimi bilemedim şu an.
Çekimler nasıl gidiyor?
Çekimler
Süper.
Setten
Her şey yolunda.
Miray Hanım nasıl?
Süper. Her şey yolunda.
Peki hanımefendiyi soralım da yanlış konulara.
Sen yine acayip sorular soracaksın değil mi?
Mert Ramazan Demir de biliyor sarışın güzeli görüntülediğimizi. Hadi size de gösterelim o anları. Yakışıklı oyuncu mekandan çıkmadan önce bu sarışın güzeli yolladı arabasına. Bodrum'da zaten görüntüledik sizi sevgili Mert. Artık kaçmana gerek yok.
Hanımefendiyi sorsaydık arkadaşınız mı?
Hadi görüşürüz.
Yok geç abi.
Sarışın hanımefendiyi soralım.
Hanımefendi kardeşimin kız arkadaşı.
Hı. Aa, erkek kardeşiniz mi?
Yok kardeşim, canım kardeşim.
Yok. Ha, canınız kardeşiniz.
Öpüyorum sizi.
Mert Ramazan Demir işin ustası olan abilerinden öğrenmiş taktikleri. Bakın eski sevgilisi Afra Saraçoğlu'nun adı geçince konuyu nasıl da toparlıyor hemen.
Peki Afra Hanım'la görüşüyor musunuz?
Hadi görüşürüz.
Herhangi bir kırgınlık, dargınlık var mı?
Sizi çok öpüyorum. Sizi çok öpüyorum.
Ama barışınız diye haberler çıktı.
Hadi öpüyorum.
Hadi öptük o zaman.
Sen Ebru'yu tanıyor musun?
Ben tanıyorum, sen tanıyor musun?